Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den bomba gibi haberi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un doğum günü partisinden heyecan dolu görüntüler gelmeye devam ediyor. Ee, Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un yepyeni görüntüleri geldi. Herkes yeni bir görüntüyü merak ediyor. Ben de sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli. Ee, sizlere her zamanki gibi çok eğlenceli fotoğraflar ve doğum günü partisinden yeni heyecan dolu görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Ee, her zamanki gibi harika kareler sizleri bekleyecek. Ee, yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber olacağız. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum sizlere. Ee, takip etmeyi ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videolarımı beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.